Ar- Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar bugün sizinle e, yepyeni bir videosuna karşınızda. İşte bugün e, oyunda bunu ha, o arkadaşlar bugün e, oyundaki e, silahların gerçek hallerine bakacağız. Ve dün bir tane video atmadım yani bir ama yani düzenli video atmaya çalışacağım. Bakalım arkadaşlar. Bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Birinci Scar. Scar'a bakalım.
Here we go.
Böyle benzemiş mi?
Was I shooting your line?
Arkadaşlar silah benzememiş. Yok benzemiş mi? Göstermiyorlar yani fazla. Yo arkadaşlar silah çok büyük. Ha. Bakalım arkadaşlar, ha şimdi gördük. E, benzemiş benzemiş benzetmişler yani oyundaki. Famas'a bakalım. Bu da benzemiş. Ve vurması da. Ee, yani e, ah, cidden e, yani kopyalayıp yapıştırmışlar. Spas Spas da varmış. Bakalım. Oyunda, oyundakine benziyor ama birazcık yani büyük. Ve birazcık yani sesi kısık. Silahın. Kar doksan sekiz. Ha, benzetmişler, benzetmişler. Cidden benziyor. E, M beş yüz. Bu silah e, bakalım pa, e, benzemiş yani cidden. Oyunda P U B G'de e, Mesut Komiser silahı diye geçiyor. E, Free Fire'da yani öyle dedikleri şey ama P U B G'de e, Mesut Komiser silahı geçiyor. Yani öyle geçiyor. Şimdi bunu da inceledik. Bu da be benzemiş ama seslerini fazla işitmiyoruz. Dragunov C V D mi? Evet arkadaşlar C V D yani tahminlerime göre. Bu da benzemiş. O sesi biraz kısık ama yani görüntüsü benzemiş. M B M P kırk M P kırk. Oyunda en sevdiğim silahlardan bir tanesi. Ve benziyor arkadaşlar sesi. İsterseniz e, duyun. Arkadaşlar bu da benziyor yani sesi. M on dört. Arkadaşlar sesi benziyor. Bakalım kendisi fazla göstermediler ama yani birazcık galiba ben yok benzetmişler. Arbelet. Arkadaşlar bu da zaten arkadaşlar bu zaten e, bunu, bunu biliyordum yani böyle olduğunu görmüştüm. Cidden buna benzetmişler yani. Oh. M yetmiş dokuz. Bakalım bu nasıl görünüyor. Benzemiş görüntüsü benzemiş ama bomba mı atıyor?
Yok, hiçbir şey atmıyor. Sadece arkadaşlar yani görüntüsü benzemiş. Yani başka hiçbir şeye benzememiş. O ama bak bakalım. Oo yok yok atıyor ama birazcık kısık. M yüz seksen ha, böyle bir tane silah, yani görüntüsü benzemiş. Küçüklüğü falan da yani aynı. Bakalım sesine bakalım.
Always do it on my own, so I gotta get through it.
Sesi yok.
And the only thing I know is to love what I'm doing.
Arkadaşlar.
Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving.
M iki yüz kırk dokuz. Bakalım. Zaten arkadaşlar bu M iki yüz kırk dokuz yani herkes görmüştür. yüzde yüz yani. Yani çok e, kullanılan yani bir tane silah. Görüntüsü yani de benzemiş cidden. Yani arkadaşlar bunları böyle gördük. Yani bu ne? Birazcık yani çabuk. Video çok uzun olacak cidden. M, e, M dört yüz on altı bakalım benzemiş. Sesi sesi benzememiş. Sen böyle hızlı vurmuyor. Silah tık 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 S K S bakalım. Görüntüsü benzememiş arkadaşlar. Görüntüsü e, kara daha çok yani benzemiş. Sen fazla benzetememişler bunu. Groza bakalım. O Groza benzemiş. Ve sesi de benziyor arkadaşlar. Arkadaşlar kardeşimin kanalına da abone olursanız sevinirim. Ee, e, yani kanalın linkini aşağı e, yorumlara sabitleyeceğim. Bu M bu bunu, bunu görelim bakalım. Bu galiba fazla benzememiş. O, U M P. U M P benzemiş. Ve sesi de benzemiş arkadaşlar. Arkadaşı yani müzikte cidden iyi. M P beş. Gör-, görüntüsü ve sesi de cidden benziyor. Görüntü, V S S bakalım. Ama arkadaşlar vurulma vurmasıyla cidden alakası yok. Oyunda C V'de e, hızlı hızlı atarsan burada daha yani, e, yavaş yavaş atıyor. Yani pompalı gibi daha yavaş cidden. G on sekiz bakalım. Bu silah cidden iyi. Ben, ben çok sevdiğim silahlardan bir tanesi. Ve e, yani benzemiş ve vurması da benzemiş. Çünkü bu silah cidden hızlı hızlı atıyor. U S P. Bakalım ha, bu da arkadaşlar bu da benzemiş. Yani bunlar benzetmişler. Bir tane S K S'ni yani benzetememişler. A K M. A K M zaten benziyor. Bu silah yani her yerde yani bilinen bir tane silah.
Ve arkadaşlar arkadaşım müzikle e, işte müzik P doksan. P doksan benzemiş. Benzemiş, benzemiş. Cidden. Yani vuruşu falan cidden benzemiş.
Yeah, let's go. I ain't the first with the thirst, with the thirst that I wanna be better, not worse, man, it hurts.
M altmış yani e, M altmış.
Put them all together
Bakalım görüntüsüne bakalım benzemiş mi?
hella hard till they put me in the dirt. Gonna go far,
At, e, atması yani benzemiş ama görüntüsünü e, göremedik şimdilik arkadaşlar. E, benzemiş, benzetmişler yani bunda.
anybody else who is rapping.
A V M. Bakalım A V M'ye.
They gasping, they cannot compare, they can't match me.
A V M zaten bu da bilinen bir tane silah. Yani bu da benzetmişler yani. O bir arkadaşlar buna bakalım.
Hanging on my butt, she asking to crash with me, smash with me, she
Cidden en en çok benzeyenlerden bir tanesi A V M cidden. A V M çok benziyor yani. An doksan dört. Buna görüntüsü benziyor. Sesi ama yok burada. Birazcık ilk e, S M sekiz. Yani arkadaşlar bu silah cidden benzetmişler. Yani birebir yapmışlar. Sesi, sesi de sesi benziyor. Ve e, M yüz seksen yedi. O se sesi arkadaşlar sesi birazcık daha yüksek olmalıydı. Bakalım bitti mi? Aha, bu. Yani bitti. Ee, yani ben e, video arkadaşlar buraya kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.